ARMY! I love you! ARMY 사랑해요!
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kingtan'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. İTZY grubundan Ryujin, katılmış olduğu bir sosyal sanal fan meetingde, Bangtan L Y Highlight Reel için Hobi ve Jimin ile çalışması hakkında konuşmuş. Ryujin şu sözleri kullanmış. Bana karşı gerçekten naziktiler. Bu yüzden gerçekten minnettardım çünkü o zamanlar stajyerdim. Benim için harika bir anıydı. Sözlerini kullanmış. Hadi gelin birlikte o sözleri kullandığı anlara bakalım.
Um, they were really kind to me, so I was really thankful for that because I was a trainee at that time. So yeah, it was a great memory for me.
I'm the mafia.
Ben İTZY grubunu ilk çıkış yaptıkları günden beri takip ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir grup, kızlar da bana çok samimi geliyor. Bangtan ile zaman geçiren herkes ne kadar mükemmel ve nazik olduklarından bahsediyor. Ah güzel kalpli Kingtan beyler, iyi ki sizi tanımışım. İnsanlara karşı olan nazikliğiniz ve saygınız örnek alınmalı. İyi ki Bangtan demekten asla bıkmayacağım. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.